Kesin lan! Bak yeğen, beni can kulağıyla dinle. Babanın gönderdiği paralarla...
Hüseyin Peyda, sigarayı serçe parmağının arasına sıkıştırarak tutan, renkli gözlü, hain, gaddar, sinsi, zalim mafya babası karakterlerin değişmez oyuncusu. Karizmatik, dikkat çekici sakalı ve tavırlarıyla tam bir karizma. Kimlik adıyla Hüseyin Örmen yani Hüseyin Peyda 27 Ocak 1919'da Şanlıurfa'da dünyaya geldi. İpek ticareti yapan babasını küçük yaşta kaybetti. Urfa'da başlayan okul hayatını Diyarbakır ve İstanbul'da devam ettirdi. Haydarpaşa Lisesi'nden mezun olduktan sonra 1946 yılında İstanbul Üniversitesi Felsefe bölümünde okumaya başladı. Türk Yolu isminde bir dergi çıkardı. 1949'da Cemile Hanım ile evlendi. Bu evlilikten Mübeccel, Semra ve Abbas isimli 3 çocuğu oldu. Evlenince üniversite öğrenimini yarıda bırakıp ticarete atıldı. Lahmacun, içli köfte, çiğ köfte gibi Urfa'nın yemek kültürünü, damak tadını İstanbullulara tattırmak istedi. Restoran, güzellik salonu işletmeciliği ve gazetecilik yaptı. Matbaa işleri, yayımcılık, bakır ticareti gibi çeşitli alanlarda kiminde para kazanarak, kiminde kaybederek ticareti sürdürdü. Yeşilçam'a adım atması Sezer Sezin ile tanışması sayesinde oldu. Akrabalarının tehdidinden çekindiği için soyadını Peyda olarak değiştirdi. Soyadını değiştirmesini şu sözlerle açıklar. Sinemada kendime istikbal görüyordum fakat bir sorun vardı. Urfa'nın köklü ailelerinden birine mensuptum. Akrabalarım soyadımızı kullanmama izin vermediler. O zamanlar sinema toplumumuzun gözünde kötü bir işti. Eğer Doğu insanıysanız da tamamen uzak durmanız gerekir. Ömer Lütfi Akad'ın Erman Film'in muhasebe işlerine bakarken yönetmenliğe başlaması Sezer Sezin'in dayatmasıyla olmuştur. Memduh Ün de Sezer Sezin'in isteği ve ısrarıyla oyuncu olarak sinemayla tanışır, sonrasında iz bırakan önemli bir yönetmen ve yapımcı olur.
Atıf Yılmaz da Sezer Sezin'in Hürrem Erman'a önerisiyle Hıçkırık filminin yönetmenliğini yaparak sinemada kalıcı bir yola girmiştir. Hüseyin Peyda da Sezer Sezin'le tanışıp setlerde ona eşlik ederken sinemanın büyüsüne kapılır. Yakışıklı, edebiyata, yazmaya meraklı, girişimci bir gençtir. O günlerde sinemacı olmaya, işe oyunculukla başlamaya karar verir. Sezer Sezin'in yakın arkadaşı birlikte tiyatro kurup aynı filmlerde oynadıkları Vedat Örfi Bengü ile de tanışması sinemanın içine girmesini sağlar. Hüseyin Peyda, dönemin etkili, ilginç ve gizemli isimlerinden Münir Hayri Egeli'nin bir film çekme hazırlığında olduğunu duymuş, oyuncu olma isteğiyle resimlerini göndermiştir. Sinemada kendine bir gelecek gören Hüseyin Peyda'yı Münir Hayri beğenmemiştir. Mısır filmleri furyasının estiği şarkılı, türkülü, dansözlü Mısır filmlerinin, melodramların salonları doldurduğu günlerdir. Biz bunların daha iyisini yaparız diye düşünen girişimci Hüseyin Örmen elindeki kısıtlı bütçeyle sinemaya girmeye karar verir ve Önder Film şirketini kurarak sektöre girer. Mısır melodramlarını seven Anadolu'daki seyirciye aynı dozda fakat kendi kültürlerinde bir filmle işe başlayacaktır. Elinde ne varsa satıp Söyleyin Anama Ağlamasın filmini yapar. Bu filmde hem yönetmen hem senarist hem de başrol oyuncusu olarak yer alır. Filmde Nevin Aypar, Orhan Erçin, Muzaffer Arslan ve Temel Karamahmut da yer alır oyuncu olarak. Film çok tutar, Anadolu'da büyük iş yapar. Filmin gördüğü ilgiden, beğeniden sonra kendine güveni artan Hüseyin Peyda ikinci film için kollarını sıvar. 51 yılında senaryosunu ve yönetmenliğini Atıf Yılmaz'la birlikte gerçekleştirdiği yine bir Anadolu hikayesi olan Mezarımı Taştan Oyun adlı filmi çeker. Bir toprak ağasının hikayesinin anlatıldığı filmde Hüseyin Peyda, Abdo Bey tiplemesiyle ünlenerek sinema tarihine adını yazdırmayı başarır. Film umulmadık bir başarı kazanır, fırtına gibi eser, salonları tıka basa doldurur, haftalarca, aylarca gösterimde kalır Anadolu'da. Urfalı genç Hüseyin Örmen, artık sinemada unutulmaz izler bırakacak olan Hüseyin Peyda olarak ilk rüzgarını estirmiştir. Fakat bu ilk iki filmin yakaladığı başarıyı yapımcı ve yönetmen olarak sürdürdüğü sonraki filmlerinde yakalayamaz. Başrollerle başladığı oyunculuğu da jön olarak fazla uzun sürmez. Bir süre ara verdiği sinemaya tekrar döndüğünde artık karakter oyuncusu olarak yan rollerde yer alır. Karakteristik, karizmatik, sert yüz hatları, çakır gözlerinin sert bakışlarıyla filmlerin acımasız kötü adamı olarak ikinci çıkışını yapar.
Sert, acımasız ağa, bey, baba, mafya babası rollerinde inceltilmiş bıyığı, top sakalı elinden eksik etmediği bastonu ve serçe parmağının arasına sıkıştırdığı sigarasıyla kötülükte sınır tanımaz. İyi adam olarak oynadığı Hülya Koçyiğit'in Kadir İnanır'ın babası rollerinde de yufka yürekli, ezik, kol kanat geren, seyirciyi ağlatan olarak da çok başarılı ve etkileyicidir. Hüseyin Peyda'nın bir gözü yoktur. Bu olayı kendisi şu şekilde açıklar. 73 yılında Hülya Koçyiğit ile Yedikule Zindanlarında Rabia filmini çekiyorduk. Kullanılan ark lambaları ultraviyole ışınları yayıyordu. Ancak önünde cam olduğu zaman ışınları kullanabiliyorduk. Bir cam kırılmış, ultraviyole ışınları direkt gözümüze geliyor. Hülya ile gözümüzü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldık. Çekimlerden sonra 3 gün hiçbir şey göremedim. İş kazası deyip geçtik. Bu olaydan sonra Hülya Koçyiğit iyileşir fakat Hüseyin Peyda bir gözünü kaybetmiştir.
Eskisin. Bu yolları bilirsin. Çare yok.
Hangi yol? Hangi çare? Beni parçalamadan ona dokunabilir misin ha?
Cüneyt Arkın ve Hülya Koçyiğit ile pek çok filmde oynamıştır. Kendi adına 3 film şirketi kurmuştur. 54 yapımı Yolculuk Var, 55 yapımı Bu Nasıl Aşk kariyerini sağlamlaştırdığı filmler olmuştur. Hüseyin Peyda 210'un üzerinde filmde oynamıştır. Filmografisinde yer alan Orhan Gencebay ve Ferdi Tayfurlu filmlerde Kötüköy Ağası unutulmaz performansları arasına girmiştir. Kadir İnanır'la birlikte oynadığı Köprü ve Dila Hanım ile Cüneyt Arkın'la birlikte oynadığı aksiyon ve avantür filmlerde yıldızlaşmıştır.
Hadi vursana. Bu kahpe dünyanın satılık silahını kullan. Silahım hiçbir zaman satılık olmadı.
Abdo adını birçok filminde lakap olarak kullandı. Hüseyin Kazasfil adıyla senaryolar yazdı. Hüseyin Örmen adıyla da yönetmenlik yaptı. Oynadığı filmlerden elde ettiği kazancı kendi yönettiği filmlere aktarırdı. Hüseyin Peyda gerçek bir sinema aşığıydı. Karizmatik yüz hatları sebebiyle genellikle kötü adamları canlandırdı. Toplamda 12 filmin yapımcılığını, 19 filmin senaristliğini, 20 filmin yönetmenliğini üstlendi. Gitti Canımın Cananı isimli Urfa türküsünün bestekar ve söz yazarlığını yaptı. 77'de Kara Çarşaflı Gelin filmindeki rolüyle 14. Antalya Film Şenliği'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı.
Sinemanın diğer kötü adamları gibi iyi kalpli, vefalı, sevgi dolu biriydi Hüseyin Peyda. Filmlerinde olduğu gibi özel hayatında da elinden düşürmediği sigara bağımlılığı nedeniyle akciğer kanseri olan Hüseyin Peyda, 30 Temmuz 90'da tedavi gördüğü Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde aramızdan ayrıldı. Döneminin en ünlü oyuncuları arasında yer alan ve sinema sevdalısı olan Hüseyin Peyda vefat ettiğinde 71 yaşındaydı. Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi. Rol arkadaşlarından Cüneyt Arkın ile mezarları yan yanadır. Hayatını konu alan belgesel, doğumunun 100. yılında Abdo Bey adıyla hazırlanarak Adana Altın Koza Film Festivali'nde gösterildi. Oyunculuk yaptığı filmlerden bazıları şunlardır: Ayrılık Kolay Değil, Başka Olur Ağaların Düğünü, Bende Silah Konuşur, Bir Annenin Gözyaşları, Dünyayı Kurtaran Adam, Fosforlu, Hedef, İslamiyet'in Doğuşu, Kanije Kalesi, Kara Çarşaflı Gelin, Killing Uçan Adama Karşı, Korkusuz, Leyla ile Mecnun, Mezarımı Taştan Oyun, Seven Unutmaz, Söyleyin Anama Ağlamasın, Şükür Allah'ım, Tapılacak Kadın, Vatandaş Rıza, Yalnızlar, Yazık Oldu Ali'ye, Yılanı Öldürseler. Videomuzu beğendiyseniz videoların devamı gelmesi için sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.